Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ee, bizim köylülerden birkaç kişinin sürekli geldiklerinde kurt gördükleri yere geldim. Aslında çok da köyümüze uzak bir yer değil. Burayı sürekli dedem de der, hiç boşlamaz derler. O yüzden sesli konuşuyorum. Koyunum aşağıda yayılırken, yani otlarken ben de bakalım koyunumu gözlüyorlar mı? Yanıma köpek almadım. Sessizce gideceğim. Gerçekten köylüler doğru mu söylüyor? Burada kurt var mı? Daha bir hafta olmadı. Babamgil de görmüş. Babamgil yalan konuşmadı arkadaşlar. Zaten ben burada e, sürekli yattıkları yeri falan görüyordum. Burası tam geçit yerleri. Uzun zamandır da sizlere kurt gösteremedim. Çok sessiz bir şekilde gideceğim oraya. Bakalım e, kurt görüntüleyebileceğim mi? Görüntüleyemezsem bile yattıkları yerleri falan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an bana iki yüz üç yüz metre uzaklıkta. Ama benim sesimi duyarlar diye sessiz konuşuyorum. Şimdi hep birlikte oraya doğru gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen burayı açtığımda karşıma çıkarsalar çıkacaklar. Bakalım onların mevkilerine doğru gideceğim. Ama güneş oradan battığı için ışık vurabilir. Kusura bakmayın. Hadi hep birlikte oraya doğru gidelim.
Evet. Arkadaşlar şu saate kadar konuşmadım çünkü hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstermeye çalıştım. Kurtların e, kurt görüyoruz dedikleri mekana geldim. Köpeksiz bir şekilde, silahsız bir şekilde girdim. Evet, tehlikeli. Çok doğru bir şey değil. E, adrenalin e, yine yüksekti arkadaşlar. Yani bakmayın. E, böyle hani korkmuyormuş gibi gözüküyorum ama aslında <laughs> aşırı derecede heyecanlanıyorum yani. O yüksek, o aksiyon, bir anda o adrenalin yükseliyor yani. Çünkü silahsız ve köpeksiz girmek gerçekten çok tehlikeli. Yani kurtların her an ne yapacağını bilemezsiniz. Yani buradaki kurtların yüzde seksen oranında insana saldırabileceğini düşünmüyorum. O kadar e, güçlü olacaklarını, o kadar cesaretli olan. Ama aç kurt her şey yapabilir. Tamam, bu saatlerde, bu mevsimlerde aç değillerdir. Ama yine de silahsız girmek çok tehlikeli bir iş arkadaşlar. Ben şöyle bir on dakikalık, on beş dakikalık bir girdim çıktım. Tabii siz kısa hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. E, o beyaz gösterdiğim yerde e, dışkıları burada fazlasıyla e, dışkılarının olduğunu gördüm arkadaşlar. Demek ki gerçekten gördükleri doğru. Yani buralarda kurtların yattığı, buralarda e, buralardan e, geçiş noktaları olduğu buraların belli. Şu anda gözüm size göstermiş olduğumda zaten bir kurt dışkısı arkadaşlar ve e, içi kemiklerle dolu ve de görmüş olduğunuz gibi domuz kılları var arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani şunlar domuz kılı arkadaşlar. E, buradan aslında e, buradaki kurtların mükemmel bir şekilde domuz avcıları olduğunu da görebiliyoruz. E, şunlar da arkadaşlar muhtemelen domuzların kemikleri nasıl yani parçaladığını midelerinin görmüş bulunuyoruz. Emin olun yani bir köpeğin çenesi bu kadar güçlü değil arkadaşlar. Yani bir köpeğin çenesi bu kemikleri bu şekilde parçalayabilecek kadar e, güçlü değil. Bunu yapsa yapsa bir kurt yapar ve mükemmel bir şekilde e, çok bariz bir şekilde bu kurdun olduğu ama bayağı bir eski bir dışkı bu. Aşağıda göstermiş olduklarım e, çok yeni olmasa da bundan bir nebze daha e, şey olduklarını görüyoruz arkadaşlar. Taze olduklarını. Bu işi çözeceğim. O kurtları sizlere göstereceğim arkadaşlar. İnşallah bir fotokapanla bu işi çözeceğimize inanıyorum. Ee, bakalım en kısa sürede o işi de halledeceğim. Şimdi kameramı çevireyim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim dedim ama şu e, kurdun bir güzergahını, buradaki iki kurdun e, güzergahını size göstermek istiyorum. E, şimdi şu yaklaştıracağım yer, telefonumun yaklaştırabildiği kadarıyla.
Şöyle, evet. Şurası arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz tepe. Tabii şöyle sabit tutabilirsem. Orası bizim kuzuyu bıraktığımız güzergah. Yani kurtların ee, mekanı, yavruladığı yer. Bu görmüş olduğunuz şu ormanlarda bir yerde arkadaşlar. Şöyle parmağımla gösterebilirsem. Evet, parmağım nerede? Şurada. Yani buralarda bir yerlerde, bu kayaların oralarda bir yerlerde o kurt kardeşler yavruladığını düşünüyorum. O iki kurdu görüntülediğim tarlada tam şurası arkadaşlar. Bakın tam buradaydı. Tam bu sınırdalardı. Zaten o videoyu izleyenler de e, görür. Elimi çok titretiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle uzaklaştıracağım. Evet. Şimdi o tarla dedik arkadaşlar. Gösterdiğim yer o tarla. Oradan o kurt kardeşler orada yavruluyorlar arkadaşlar. Buradan böyle geliyor. Yani eğer oradan bizim buralardan biz tavarı buraya götürdüğümüz zaman alamazsalar eğer şayet e, buradan buralardan bizim oralardan alamazsa arkadaşlar ya aşağı tarafa gidiyorlar. Şu tarafta yine sürü var arkadaşlar. Başka koy var orada. Oradaki sürüden alıyorlar. Ya da buradan böyle geçiyor arkadaşlar. Tam bu ormandan böyle. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın orada da hayvanlar var. Şöyle göstereyim. Orada da büyükbaş hayvanlar var. Tam orada o tepede yayılıyor arkadaşlar. Tam şurada. Her neyse. Oradan geliyorlar. O güzergahlarından. Şurası dinlenme yerleri arkadaşlar. Yani buraya. Buraya mutlaka uğruyorlar. Bu tepeye. Mutlaka uğruyorlar oraya. Çünkü bir sürü dışkıları orada da var. Yani oradan öyle o tepeden, o dediğim yerden böyle geçiyorlar. Bu tepeye geliyorlar. Ondan sonra şimdi zaten benim bulunduğum bölge, yani size video çektiğim bölgede şu taraf, şu aşağı taraf. Buraya da bak, oraya dışkılamış. Buradan böyle geçiyor. Oradan bu sefer bu tarafta köyler var. O tarafta sürü var. O sürüden almaya çalışıyor. Yani bu kurtların, bu iki kurdun güzergahı burası arkadaşlar. Zaten burada dedim ya, bir hafta önce babam görmüş bir tanesini. Ee, ondan sonra buraya odun yapmaya gelen köylülerden birkaç kişi daha iki üç sefer burada görmüşler. Yani güzergahlarını size hazır bu manzaraya gelmişken göstermek istedim. Yani e, bu sürekli bu yolları kullanıyorlar. Bu tepe, e, oradaki gösterdiğim tepe. Oradan oraya geçiyorlar arkadaşlar. Oradan öyle o ya inlerinin de öbür tarafta olduğunu düşünüyorum zaten. Orada öyle takılıyorlar. Bu güzergah, bu mevki onlara ait. O iki kurda ait. E, bakalım inşallah bir fotokapanla bu gösterişe, e, bu fotokapanla bu göstermeyi deneyeceğim arkadaşlar sizlere. İnşallah çekmeyi, inşallah görüntülemeyi başarırız. Şimdi e, kameramı çevireyim, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu akşam üzeri çekiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi güneş batmaya yakın yani. O yüzden zaten e, batıya doğru kameramla gittiğim için fazlaca kameraya güneş gelmiş olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Orayı zaten hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstermeye çalıştım. Ee, inşallah bir nebze olsun sizlere yine bir şeyler göstermeye çalışmışızdır. O heyecanı yaşatmaya çalışmışızdır. Tabii ki de arkadaşlar e, bir kurt görüntülemeyi emin olun e, çok isterdim ama mümkün değil. Çok zor bir iş arkadaşlar. Yani bu kurt görüntüleyebilmek gerçekten çok zor bir iş. Ama başaracağım. Bundan emin olun. Yani daha önce başardım. Daha iyilerini daha iyi bir şekilde başaracağıma inanıyorum. Ee, ben seviyorum aksiyonu. Ee, bu heyecanı seviyorum. Sizlerin de sevdiğini düşünerekten bu şekilde videolarıma devam etmeye çalışacağım elimden geldiği kadar arkadaşlar. İnşallah daha kaliteli videolarla ee, karşınıza çıkarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizi her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.